Selam, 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 selam. Evet, bugün süper bir video ile geldim. Hem de süper ötesi. Çünkü bugün sizin yazdığınız korku anılarını okuyacağım. Yani sizin yaşadığınız korku anıları ne eşliğinde? Antep fıstığı eşliğinde ve bir de Fanta var. Şimdi ben yavaş yavaş başlayacağım. İlk önce şöyle bir fıstık alacağım. Ondan sonra da başlayacağım. Bakalım neler yaşamışsınız. Çok merak ediyorum. Aslında bir tane videomda demiştim ben işte hani siz yazın ben okuyacağım, yorumlayacağım diye. O yüzden siz de hala yaşadığınız korkunç ve garip olaylar varsa onları yazıp bana Gmail'den de Instagram'dan da atabilirsiniz. Videoyu da lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ay, içim yapmış. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Şimdi 22 Mart 2025'te gelmiş bu Gmail bana. Biz arkadaşlarla Göbekli Tepe'ye gittik. Boyut kapısı bulmak için. Ben de Nevşehir'deyim bu arada. İşte 1-2 saat aralıklarla aradık ve uzun süre bir kayanın altında boşluk gördük. Bunları da yorumlayacağım bu arada ben. Bir dakika, bir boşluk gördük. Çok garip. Ve girdik. İçeri girdiğimizde feneri açtık. Terk edilmiş sığınak gibiydi. Biraz derinlere indik ve arkadaşım video çekmek için telefonu açtığında saat 667.23'tü. Çok şaşırdık. Hiçbirimiz böyle bir şey yapamazdık. Hepimizin telefonu öyleydi. Hepinizin telefonu öyle. Bir de bu sayılara bakar mısınız? Yani resmen sayılarla mesaj verilmiş arkadaşlar. Ve daha çok derine indik. Karşımıza bir merdiven çıktı. İndik, indik, indik. Bir yarım saat sürdü inmemiz ve merdiven bitmiyordu.
Zamanda sıkıştık sandık ve her indiğimizde aynı yerler gibiydi merdivenler. Bir iki kere daha indik ve ani bir sıcaklık gelmeye başladı. Cehennem sıcağı gibiydi. 4 kere daha indik, daha beter sıcak oldu ve garip bir makinemsi ses gelmeye başladı. O sesi duyup yukarı çıkmaya başladık ve bir eski kapıyı açtığımızda çok fazla derin bir tünel gördük. İçine girdik, yürüdük, yürüdük ve sarı bir çok geniş bir demir kapı ortaya çıktı. Kapıdan hava geliyordu ve içeriden kuş ve dışarı sesi geliyordu. Kapıyı ne yapsak açamadık. Orası neresiydi? Biz nereye gittik? Orası boyut geçişi miydi? Hiçbir zaman öğrenemedik. İnanamıyorum. Gerçekten çok ağır ve derin bir konu. Çünkü hem 667 23 diye bir sayı görmüşsünüz ki bunun bir anlamı var. Çünkü enerji varlıklar direkt olarak konuşmadığı için size sembollerle ya da sayılarla görünürler ya da mesaj verirler. Her bir sayının kendine özel mesajları vardır. Yani sizin zaten <clears throat> bu arada ben neden Göbekli Tepe'yi Nevşehir sandım? Urfa'da. Ben bir an şeyle karıştırdım, Derinkuyu'yla. Neyse. Sonra da işte sizin buraya gidip zaten çok önemli bir yer. İnanılmaz derecede Göbekli Tepe ve orada boyut kapılarının olduğuna inanılıyor. Ben de inanıyorum. Şöyle hem Derinkuyu'da, Nevşehir'de hem de Göbekli Tepe'de de bir boyut kapısının olduğunu net bir şekilde düşünüyorum ve var bence. Ve siz de bence bir boyut kapısı bulmuşsunuz ama geçememişsiniz, çok yaklaşmışsınız. Kim bilir ne vardı orada. Ben olsam tekrar tekrar giderdim. Belki tekrar çıkmazdı karşıma ama yani üstüne çok düşerdim. Yani inanılmaz bir deneyim bu arada. Ama siz bir boyut kapısı bulmuşsunuz. Şimdi bir başkasını okuyacağım. Çok ilginç şeyler ya. Gerçekten. Şimdi benim Aslında adını vereyim mi bilemedim çünkü aslında bir korku hikayesi değil, kendi yaşadığı şeyler. Benim asansör videom, asansörde boyut atladığım videodan sonra böyle bir şey yazmış 2 Nisan'da. Eda hocam merhabalar. Asansör videonuz ile sizi tanıdım ve bir konuda bilgilerinizden yararlanmak isterim. Burada da bunu okuduktan sonra bilgilendirme yapacağım. Öncelikle şu ek bilgiyi vereyim. Küçük yaşlardan beri doğaüstü olaylar yaşayan, daha spiritüelizm kavramını bilmezken sosyal medyada sadece 777 kabul ettim diyerek kendini spiritüel ilan edip insanlara da bu alanı böyle tanıtıp saçmalığa dönüştüren insanlar yokken farkında olmadan spiritüelizme çekilmiş biriyim. Çok güzel, burada da güzel bir yer yakalamışsın çünkü gerçekten de spiritüelizm sadece aldım verdim kabul ettim 777 999 değil. Küçük yaşlardan fakat bir dakika haliyle beni içine çeken bu dünyayı daha iyi tanımak için okumaya, izlemeye başladım ve daha da derinlere indim. Fakat bu süreçte yıllardır cevap aradığım bir sorun var. Küçük yaşlardan beri ara sıra yaşadığım olaya benzer asansör rüyaları görüyorum ve asansör rüyaları gören çok kişi var bu arada. Çünkü asansör aslında bir geçiş kapısı, bir boyut kapısı olarak bile kabul edilebilir. Çünkü rüyalarımızda, normal yaşantımızda asansör her zaman çok garip bir nesne. Siz de iyi bilirsiniz. Bazı rüyalar sadece bilinçaltınızı açığa vururken bazıları işarettir, bağlantıdır, başınıza gelmiştir. Bu sadece bir rüya değildi deyip peşine düştüğünüz rüyalar olmuştur elbette. Bahsettiğim rüyalar genelde şu şekilde oluyor. Binamızdaki ya da başka bir yerdeki bilmediğim bir asansöre binerim. Rastgele bir kata basarım. Bina en fazla 10-20 katlıdır. İneceğim kata çıkarken birden hızlanmaya başlar. Katı geçer, beni savurarak yükseltmeye devam eder. Ekrana bakınca sayıların dehşet bir hızla arttığını görürüm. Mesela 8'e basarım, asansör 425'te durur. Oraya varana kadar çok korkarım. Kontrolü kaybetmişim. Beni var olmayan bir kata götürüyor. 425'te inerim ve karanlık, ıssız, terk edilmiş bir kattır. Oranın var olmadığını bilirim. Sonraki bastığım katlarda da absürt yerlere hızlıca götürür beni. Bazen binli katlara çıkarır ya da hızlıca savurarak eksi katlara indirir ve herhangi bir kabus gibi korkunca uyanıp Çıkamam bunlardan. O döngüyü bitirene kadar uykuda hapsolurum. Asansörle ilgili bir travmam yok. Küçüklüğümden beri böyle rüyaları tetikleyecek bir içerikle de karşılaşmadım. Neden bunları gördüğümü bilmiyordum. Ve belki sizin bir yorumunuz olur. Tabii ki rüya yorumcusu değilsiniz. Sadece sizinle benzer işaretler mi alıyorum diye düşündüm. Bunu anlayacak tek kişi de sizsiniz. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle biz teşekkür ederiz. Çünkü bu güzel deneyimini bizimle paylaştığın için biz sana teşekkür ediyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. Açıklamak istediğim. Genelde böyle şeylerden konuşanlar ya da böyle şeyler yaşayan insanlar işte bunu bilinçaltı falan diyorlar. Fakat az önceki izleyicimin de söylediği gibi travması olmayan kişiler de çok fazla böyle rüyalar görüyor. Nedir bunun sebebi? Neden asansörle alakalı şeyler görürüz? Ben çocukken de görüyordum bu arada. Böyle şeyler çok garip. Çünkü asansör, bakın asansörler, çok ıssız AVM'ler, mezarlıklar, bilmediğiniz ormanlar ya da ormana benzeyen yerler, göller, buralar hep enerji frekansı çok fazla olan yerler ve alanlardır. Bu alanlarda bazen boyut kapıları açılır. Siz bunu normalde de yaşayabilirsiniz. Rüyalarınızda da böyle yerler görebilirsiniz. Nasıl bir mesajdır bu mesela? İşte bazı hani biz sadece insan olarak yaşamıyoruz. Bu evrende bir sürü varlık var. Bu varlıklar bize mesaj veriyor olabilir. Enerji frekansı açılıp bir şekilde birleşip farklı bir mekana davet ediliyor olabiliriz. Bu metafiziktir, uç bilimdir arkadaşlar. Fizik çok önemli bir bilimdir ve bunun ötesi inanılmaz derecede araştırılması gereken bir konudur. Ben böyle olduğunu düşünüyorum ve böyle inanıyorum daha doğrusu. Bir sürü bilmediğimiz yer ve alan var. Bu asansörler de bunlardan birisi bence. Bu tarz senin gibi bu içerikleri görenler ya da yaşayanlar bence enerji frekansı yüksek olan ve diğer evrenlerde tanınılan insanlar bence bu şekilde. Şimdi bakalım, bir tane daha vardı.
Galiba. Şimdi yine bir Kübra isminde bir izleyicim 1 Nisan'da yazmış. Ablam öncelikle nasılsın? Umarım iyisindir. Seni şu anda hiç tanımıyorum. Demin binanın sadece 4 katı olmasına rağmen 11. katına çıktığım videona denk geldim. Bayramını da kutlarım. Teşekkür ederim. Bu arada akşam olsun YouTube'dan Instagram videolarına bakacağım ama şimdi yazacaklarım aklımdayken yazayım dedim. Şimdi abla ben böyle senin dediğin gibi boyut kayması ya da simülasyon hataları olarak adlandırdığımız olayların yaşandığı bölgelerde diğer boyutlara açılan kapılar bulunduğunu düşünüyorum. Aynen öyle. Yüzyıllar öncesinde yapıldığı söylenen anlaşmalar sonucu melezler ve gerektiğinde oralarla o boyuttaki varlıklarla iletişime geçen o gizli insanlar aslında dünyayı onlar yönetiyor. Bu arada reptilyanlardan mı bahsediyorsun acaba? İnsan halkından gizlemek için en mantıklı yöntemin bu olduğunu düşündü. Bence simülasyon hatalarıyla boyut kapılarının üstünden ya da altından geçerek bilgisiz saf saf yaşamamız sağlanıyor. İşte kesinlikle bu. Yani bu noktaya değinmişsin. O kadar güzel bir noktaya değinmişsin ki %100 katılıyorum. Çünkü böyle olunca kimse orada ne olduğunu sorgulamıyor. Orada enerji çalışmaları, ritüeller yapmıyor. Herkes tarafından bilinse bunların yapılmasına sadece bir noktaya kadar engel olabilecekleri için engel olamadıkları illa olacaktı. Ve ortalık karışacaktı. Bu arada Türkiye'de boyut kapıları mı var be, ne arasın, arasın deme. Bu arada kesinlikle demem çünkü ben de öyle düşünüyorum. Diğer bölgelere oranla Anadolu'da özellikle çok fazla boyut kapısı var. Hatta Atatürk'ün Anadolu'nun bizim olması konusundaki ısrarlı tavrının en büyük nedenlerinden birinin de bunun olması olduğu söylenir. Bu arada benim de yaşadığım böyle iki tane simülasyon hatalarıyla ilgili bir de birkaç tane dördüncü boyut varlıklarıyla alakalı anım var. İstersen eğer ilgileniyorsan, çekiyorsa onları da anlatabilirim. Yani şöyle söyleyeyim. Kesinlikle yaz, okuruz, yorumlarız. Çünkü böyle şeyler tabii ki de inanıyoruz ve bunları hep beraber paylaşmak bence daha da büyük bir fark, yani farkındalık. Bu yüzden yaz mutlaka. Ben şimdi herkese de zaten bana bu mesajı atan kişilere de haber vereceğim. YouTube videosu çektiğime dair istersiniz. Ve şöyle söyleyeyim size, gerçekten de Atatürk bile Hani sizin böyle saçma dediğiniz şeyleri araştırıp bu zamana kadar belgelendirerek bir yerlere getirmiş bu konuları. Mu kıtasını araştırmış. Evet, Mu kıtası ve zamanda öyle bir ırk varmış, çok farklıymış, medeniyet olarak çok yüksekmiş ve bunları araştırmış Atatürk. Araştırmaktan hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. O yüzden bol bol araştırın, neler neler var, şaşırırsınız hayata dair. Çok büyük gizemler dolu. Bu gizemleri de araştırmanızı tavsiye ederim. Tabii ki de psikolojinizin yettiği kadar fazla da hani içine girmeyin. Bazen her insan kaldıramıyor bu tarz şeylere. O yüzden şimdilik bu kadar video. Çünkü güzel oldu yani, bayağı iyi bir video oldu. İnşallah başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın bu süreçte. Böyle bize anlatmak istediğiniz şeyler varsa da mutlaka anlatın. Ben okuyorum çünkü. Kendi düşüncelerimi de katarak okuyorum. O yüzden çekinmeyin, yazın. Bu ışık da ne garip. Görüşürüz.